Başka bir çifte dönüyorum. Belki de bir sınav niteliği taşıyacak bu e, bir gelin adayının söylemleri. Onun beraber olduğu, onu seven adam için. Bakalım nasıl atlatacaklar bu işi.
Mesela buraya gitme, şuraya gitme, şununla konuşma bilmem ne. Bunları dinleyebilirsin. Tamam mı? Ben bunları ben de dinlerim. Sözünü dinleyeceğim, erkek sonuçta yani. Ama başka şeylerde yani.
İlla ki bir...
Mesela gerçekten haklı olduğumu düşündüğüm bir konu var. Orada hı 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 diyemem mesela. Sen diyebilir misin Batuhan'a o konuda hı hı?
Gerçekten çok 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 deli gibi aşık olmam lazım. Evet derim.
Ama bir sonraki aşama, şu anki aşk değil.
şu an değil. Kaybetme korkusu.
Mesela, Hayatında bir kere çok aşık oldun değil mi? Onunla kıyasladığın kere.
bir
zaman olabilir misin tekrar aynı şekilde?
Nasıl yani?
Yani ben o kadar aynı şekilde deli gibi aşık olabilir misin sence?
Sanmıyorum. Ben bir kere aşık oldum.
O zaman
Ve ben şu anda Batuhan'a aşığım ama Batuhan'a böyle deli divane değilim.
evet
Bir kavga çıktı diyelim.
ya <laughs> İşleve geçtiyse.
ee.
Erkek arkadaşın yolda giderken kavga etti biriyle. Biriyle, birçok kişiyle. Ve e, tekme ona gelmese sen kendi önüne atar mısın?
Yok artık. <laughs> Ben var ya karşıdakinin kafasına taş maş şey yaparım.
Bu şey anlamına da gelebilir. Fedakarlık olabilir.
Böyle vururum.
Yani onun için fedakarlık yapabiliyorsun.
Tekmeyi, valla tekmeyi yemek yerine adama saldırmayı tercih ederim.
Ben de onu tercih ederdim.
Ama karşındaki insan üç beş kişi değil, daha fazla.
üç beş erkek bir de, Allah kendimi araya atacağım, tekmeyi yiyeceğim o yemesin diye. O erkek ben yiyeceğim.
İşte yiyorsun.
Elinden tutup kaç ya. Ne işin var tekmeyi?
Kendini hiç feda ettin mi öyle bir şeyde?
Etmiş ki belli söylüyor.
Ettim.
Olsun bir
O tekmeyi tam karnıma yedim. Hey, kavgada. Ona gelmesin diye.
Şimdi bu kızlar evindeki bir sohbet. Batu.
Güzel fikir alıp veriyorsun orada sen. Keşke bunları bunları söylemeyip değilse keşke onları da uygulasan biraz.
Nasıl örneklerle konuşuyorsunuz siz ya?
Keşke biraz saygılı olmayı bilsen.
Batu bunu ciddiye almadın mı? Barışmıştınız.
Seda Hanım.
Ne diyor?
E,
Ne duymadım.
Bu, bu bizim için bir sınavsa şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu eve geldim. Bir hafta sonra e, Ali faktörü çıktı. Ali ile olmayacak dedim. Olmadı. Bizim olacak dedim. Oldu. Beni seveceksin dedim. Sevdi, aşık olacaksın dedim. Aşık oldu. Ve şu an söylüyorum, deli gibi aşık olacaksın bana Ayça. Wow. Artık bir hafta sonra mı, iki hafta sonra mı?
Artık yok.
Sen aşık olduğunu zannetmişsin. Herkesin önünde bütün yüreğimle konuşuyorum.
Güzel.
En çok sevdiğim ben olacağım. Deli gibi aşık olacaksın.
Vallahi inanırım.
Ayça, bir tane tekme de Batu için yiyeceksin söz.
Yok. Tövbe be, Allah korusun Allah'ım ya Rabbim.
Ben seni e, tekme mekme yemeni istemiyorum. E, öyle bir pozisyonda ben zaten asla yanımda bir kız arkadaşım, Kardeşim,
Helal olsun Batu.
Pardon ama, Semih,
ailem varsa kavgaya karışmam, eyvallah eder geçerim.
He kardeşim.
Ben o tekmeyi bilerek yemedim be kardeşim.
Rahat ol.
O kişinin önüne geçtim ona tekme gelmesin diye, anladın mı?
Anladım işte, Eğer bir gün Batu'da böyle kavgaya girerse sen de onun,
onun önüne de geçerim.
Önemli olan, önemli olan yanında sevdiğin
Sen rahat ol, ben Batu'nun önüne de geçerim.
Ben canım.
önemli olan Yanında sevdiğin insan varken öyle pozisyonlara girmemendir.
Helal olsun.
Ya da
Ben sana tekme gelirse dünyayı yakarım.
Kaçmak.
Bak inşallah bir, er- bir kadın da böyle bir erkeğe ihtiyacı var. Yanında güven duyacağı ve onu böyle tehlikeli pozisyonlara düşürmeyecek. O yüzden inşallah bir daha hayatında öyle tehlikeli noktalara gelmek durumunda kalmazsın. Bu arada ben Batu'ya inanıyorum çünkü dediği doğru. Sevmiyorum dedi, seveceksin dedi. Birlikte olmuyorum dedi, olacaksın dedi. Aşık değilim dedi, olacaksın dedi. Şimdi de deli gibi olacaksın dedi. E bu, bu ana kadar doğru çıktı.
Öleceksin aşkından. Tekme yiyecek.
Onu da dedi.
Yok onu demez canım.
<laughs> Onu demem.
Orada kal. Orada bir kırmızı ışık yak.
Ona niye?
Aşkımdan ölmezsin, aşkımdan yaşarsın sen.
Boş verin, biz kendi aramızda ettik onun sohbetini kızlarla.
Öyle mi? Önce bir o zaman bir şeyler dinleyelim.
İzleyelim deme lütfen. İzleyelim.
Sonra onu bir konuşalım bakalım.
Bir değişiklik var, görüyor musun?
Ya ben bilmiyorum, Batuhan'da bir yerde tıkanıyorum ya.
İşte o sana verdiği güvenden dolayı Ayça.
Bak <clears throat> iyi hoş bak iki gün önceye kadar çok güzeldi. Dedim ki bu çocuk evlenir benimle ya. Evleniriz gideriz. Bir şekilde çıktı ama o Seda ablanın kritikte o lafı söyledi ama kaldı gene, anladın mı?
Düşündürttürdü değil mi? Acaba yaptırdı.
Düşündürttürdü yani, kaldı. Açıklama yaptı ama ben ne kadar inandım. Tamam iyi hoş güzel.
Yani şöyle şüphe düşürüyor işte.
Ama
Şüphe de biliyorsun insanın içini yiyip bitiren bir şey.
şimdi diyelim ki ben birinci oldum diyeyim. Diyeyim ki ben Batuhan'la evlenmek istiyorum. Batuhan da bana hayır derse ne olur?
Ay düşünemiyorum ya.
Düşünsenize kızlar.
Ay, çıkıp gidersin Ayça.
Hayır niye paran çıkıyor?
Yaşadığı duygu ne olacak?
Yaşadığım aşk, ben o adamı seviyorum.
Duygusu ne olacak?
Tamam da o adam evlenmek istemiyorum diyecek. Ya dışarıda ilişkine devam edersin. O da olabilir. O da ya evlenmeyebilir, tamam mı?
Ya da diyeceksin ki içeride devam edeceğim.
Evlenmeyebilir. Bakalım dışarıda seninle olacak mı?
Öyle bir durumda bana hayır derse büyük bir ihtimal içeride devam ederim.
O önemli. İçeride.
Yani.
O ben, ben onu o evliliğe ikna edene kadar.
Yok abi.
Tabii canım. Yani.
Ama bir dakika, niye öyle bir şey yapacağım ki? İstemiyorum dedikten sonra.
Ayça burada sesli düşünüyor. İkna ederim kalırım. Ya dur ya ne, ne, ne oluyor bana ne oluyor? Ben yani Batu o söylediğin söz bu kızın içinde kalmış halen veya neden söylediğini anlayamamış. Ben anlayabilir gibi oldum. Ama Ayça halen senin o ben seninle birincisin diye evlenmem sözünü anlayamamış. Ben bir kadın olarak onu anlıyorum.
Yok birincisin diye evlenmem değil. Siz burada dediniz ya hadi evlenin, Yasemin ablanız izin veriyor dediğinde burada yükseldi, bağırdı.
Hı. He. Bir şeyler anlamam lazım dedi, tanımam lazım dedi, var şüphelerim dedi, bir şeyler dedi.
O yüzden
Şimdi eee, ben dedim ki ikinci haftada, üçüncü haftada Ayça birinci olsaydı o zaman evlenebilirdim dedim. Kafamda bazı şeyler eee, soru işareti olarak kaldığı için böyle bir şey söyledim. Bu sadece süresini uzattı. İki hafta olur, üç hafta olur, bir ay olur. Onu e, Ayça'nın e, bana gösterdiği hareketler belirleyecek.
Çok acayipsin Batu. Benim bildiğim tam tersi olur ya. İnsan zamanla tanır ve evlenmeye karar verir. Sen evleneceğim dedin de sonra vakti niye uzattın? Orada bir tedirginliğe düşüyorum.
Seda Hanım, Ayça'nın söylediği laflardan dolayı e, ben bugün kendisine de anlattım aslında. Gözlerinin için öyle baktım ki o beni anladı. Şu an orada niye öyle söylediğimi bilmiyorum. Benim kafamdaki soru işaretlerini yanıtlayacağı yerde kendi kafasında soru işaretleri oluşturmuş. Ben gene onun kafasındaki soru işaretlerini aşkımla, sevgilim, sevgimle yanıtlarım. Bununla ilgili bir sıkıntım yok. Gene benim kafaya gelecek iş. Ee, ben buranın yanıtlanmasını istiyorum sevgilim. Burayı yanıtlamanı istiyorum. Ben senin kafandakilerin yanıtlarını tek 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 veririm.
Bence Batuhan evlenmekten korkmaya başladı.
Öyle bir şey olmaz. O zaman bu programda ne işi var? Desin benim niyetim yok. Biz de güle
Neyse kanka
Evlilikten
güle diyelim.
paranla avunursun birinci
Ya yemişin
evlilikten korkmaya başlamadım.
olursan ya.
parasını Melis Allah aşkına.
O zaman parayı bana ver, ben avunayım.
E,
<laughs> Çok alemsin ya.
Birinci oldum da parasının muhabbetini yapıyorsun.
bir tanem, evlilikten e, korkmaya kesinlikle başlamadım. Sadece e, sana olan güvenim sarsıldı biraz. Bunları...
Benim de sana olan güvenim sarsıldı o zaman. Sen de kulüplere çıktın.
Tamam bir tanem, bunları işte zamanla yeneceğiz. Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum.
Yani ama şöyle bir şey var. Senin bende sarsılan güvenin senden önceydi. Benim sende sarsılan güvenimse seninle beraberkendi.
Bu çok önemli işte.
İşte bu.
Ama e, konuyu açacağım Seda Hanım.
Anladın mı? Bu.
Şu an konuşacağım.
Peki. Acıcık ucundan aç.
Tamam, öyle azıcık ucundan açacağım. Şimdi, şimdi Ayça'cığım, e, sen bu eve ikinci döndüğünde, ben eve ilk geldiğimde de söyledim. Ben senin sevginin peşinden koşmanı sevdim, aşkının peşinde olmanı sevdim dedim.
Güzel.
Tamam mı?
Güzel bir şey söylüyor.
Sen de eve dönmeden önce o insanla görüştüğünü burada itiraf ettin.
Ay Seda abla ya. Ya bana hala Halil muhabbetini açabiliyor işte.
Tamam, o da
Bu
Bak
eski bir
kadar.
o insan
sohbet.
Anladın mı?
diyorum, sen burada ismini söylüyorsun.
Açma. Açma.
O insan diyorum.
Açma.
İyi de konu buralara geliyor.
Açma. Bu senden öncesi.
Peki bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
E, konuyu açma diyorsun.
Sen benimle beraberken yaptın.
Batu.
E, o zaman kafandaki soru işaretlerini yanıtlayamam ki. Çünkü soru işaretleri buradan geliyor. Sen açtırtıyorsun.
Batu seni rahatsız eden tek şey bu mu? Yani senden önceki durum mu? Ayça'nın zaafı olduğunu itiraf etmesi mi?
Evet.
E ama az önce dedin, ben dedin sana nasıl aşık ettiysem deli gibi de edeceğim dedin.
Evet.
E o zaman niye sende bu kadar kendine güven varken?
E, tamam, ben sıkıntı yok ki. Sıkıntı yok. Benim için bir sıkıntı yok. O söylüyor Seda Hanım.
Ben mi açtım konuşayım?
Yok, soru işaretleri olan ürken benim dediğin için soruyorum sana.
Hayır tamam, soru işaretleri vardı. Onları e, olmayacak demedim ki ben. Olmayacak olsa derim ki ben seninle evlenmeyi artık düşünmüyorum. Ee, bu ilişki burada bitsin derim ben. Niye onu oyalayayım ki? Soru işaretleri zamanla yanıtlanacak.
Ne yanıtlanacak peki bu birkaç hafta?
Zamanla dediğim iki hafta, üç hafta, beş hafta neyse.
Yani geçmişe dönüp neyi düzeltebilirsiniz ki?
İşte geçmişe dönüp hiçbir şey düzeltemez.
Yaşanan yaşandı.
Seda Hanım geçmişe dönüp düzeltmeyecek. Onu e, bana olan sevgisiyle, bana verdiği güvenle kanıtlayacak.
Hmm. Anladım ne demek istediğini. Sen Batu'yu sevebilir misin daha fazla?
Batu'yu ben zaten seviyorum.
Ve bu zamanla artacak bir sevgi mi sende?
Şu an hiç...
Tabii ki.
İnsan bunu hisseder.
Seda Hanım mesela bugün on, e, dün onunla konuştum. E, dedim ki diğer e, yarışmacılarla bu kadar samimi olmanı istemiyorum. Rahatsız ediyor beni. Dışarıdan da hoş gözükmüyor dedim. Bana dedi ki haklısın.
Kızlarla mı?
Erkeklerle.
Erkeklerle.
Erkeklerle haklısın dedi bana.
Bir daha yapmayacağım dedi. Bu mesela benim çok hoşuma gitti.
Güzel. Çok güzel.
Bu bizi ileriye taşıdı mesela. Yani bu tarz şeylerden bahsediyorum ben.
E bunlar basit şeyler, her ilişkinin dinamiğinde olan şeyler zaten.
Zor değil. Yani ondan bahsediyorum.
Karşılıklı yapmayacaksınız bunu yani. Hani Ayça da belki bundan sonra sana diyecek ki arkadaşlarınla yemeye, içmeye, efkar dağıtmaya git ama kulübe gitme diyecek.
Dedim. Dedim. Dedim.
Ee, söyledi, o konuda da anlaştık.
Aynısını söyledim.
Beraber konuştuk.
Tamam.
Ben
Ayda yılda bir kere, sadece bir kere.
İşte özel bir gün olur, bir şey olur, birinin bir kutlaması olur, tamamdır.
O, evet gidebilirsin dedim.
teşekkür ederim.
Ya Seda abla gitmek var, gittiğinde davrandığın hareketler var.
Evet.
Ben de gidiyorum ama ben teyzelerimle, ailemle gidiyorum.
Ha bir de bir de kullanılmak var. Onların düştüğü durum var maalesef.
Ve
İşte.
Herkesi etkiledi.
ev, ev, evlilikten e, kesinlikle korkmuyorum ve Ayça'nın bana o güveni vereceğini bildiğim için e, hatta Semih'le bugün bayağı onun e, şeyini yaptık. Ne de planlarını yaptık. İşte düşündük, şöyle mi yaparız, böyle mi yaparız? Yani ben o adımları e, şu anda kafamda atıyorum.
Çocuklar evlilik bir hapishane değil. Evlenince de yalnız gitmeniz gereken ortamlar olacak. Çift olarak gitmeniz gereken ortamlar olacak.
Aynen öyle. Onlar evliliği ne sanıyor acaba?
İş, güç, hayat yüzünden ayrı kalmanız gereken zamanlar olacak. Yani evlilik bir hapishane, dört duvar değil.
Ha?
Hayat sizi deneyecek, iş arkadaşları deneyecek. O güven problemleri veya güvensizlik problemleri evliyken de yaşanılacak. Lay lay lom imzayı attın diye birbirine mühürlenmedin herhalde.
<laughs> İşte.
O güven problemi on katı yaşanacak bir de çünkü diyeceksin ki yahu sen benim namusumu temsil ediyorsun.
Öyle sanıyorlar.
Sana benim kocam diyorlar. Bak ben bir de orada rezil oluyorum diyeceksin yani. Bu iki katına çıkacak bir de o şey, o güven problemi. Çünkü bu sefer işin içine gurur girecek, haysiyet girecek, senin onurunu, namusunu emanet ettiğin adam girecek. Yani iş zorlaşacak ama evlenirken de denenecek bunların hepsi.
Ya Seda Hanım, arada çok ince bir çizgi var. Ben o ince çizgiyi yakaladığım an her şeyin en güzelini yapacağım. Onu bekliyorum. Ee, Ayça şu an çok güzel gidiyor aslında. Hiçbir sıkıntı yok.
Ha bunu duymak çok güzel.
Onu da çok seviyorum. Ee, o ince çizgiyi bekliyorum. Benim hiçbir şeyden korkum yok.
Ayça bak ben sana hep dürüst oldum, senin dürüstlüğüne güveniyorum. Şu konuşmada az önce verdiğimiz V T R var ya, senin hani tamam Batu'ya aşığım ama o başka eski aşkım gibi değil falan diye.
İlk aşk olduğu için.
İlk aşk olduğu için, genç olduğun için. Aşık olduğunda sanki mutlu mu oldun? Bir de o var. Yani anlatabiliyor muyum? Önemli olan ne kadar aşık olduğun değil, ne kadar mutlu olduğun, ne kadar mutlu edildiğin. Öyle güzel karşıladı ki burada da Batu'ya puan verdi. Hani köpürmedi, yükselmedi, sen ne diyorsun demedi. Vay burada ben karşındayken sen başka adamı daha çok... Bunlara girmedi. Bir sürü adam kompleksten dolayı der bunu. Sen bunları da düşün yani. Bu önemli.
Kompleks. Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.